Evet, Vaux Kalesi'nden devam. Uzun zamandır Vaux'ta oynamıyor idik. O sebeple nostalji yapacağız ve artık tuzaklı bomba gameplaylerimize döneceğiz. Kıymetli akideşler. Beyler burada durmamız şart mı ya bizim? Oh, geliyorlar, geliyorlar. Ya nasıl abi, gözünü seveyim ya.
We are losing objective Edward.
Ya amına. <laughs> Başladık eski günlerdeki gibi. O E'de kaç kişi var lan? Ya hay sokayım. <laughs> Oo, burada kim lan bu casus böyle? Öldüm lan, öldüm, tamam amına koyayım.
Soldat d'assaut ennemi. Restez en alerte.
<laughs> Uçan uçana böğün. <laughs> İnanmamıştım diyor 88. 88 yıldız tuzaklı ama inanmamıştım, kendim gördüm inandım diyor. Beyler.
We are losing objective Duff.
Quelqu'un a des munitions? Besoin de munitions.
We have lost objective Duff.
Plus de munitions.
Arada dropumsu bir şeyler oluyor ya, bilmiyorum artık. Abi sık artık, üzerine sıkıyorum bak ya. Vallahi videoda yavaşlatıp bakacağım ya.
Yani nasıl vurmuyor ben anlamıyorum. Baskı ateşindeyiz diye mi? Bu kadar mı etkili ya? Yani bitti mi yani artık? Baskı ateşindeysek hiç mi vuramıyoruz? Bıktım ya. İnsan utanır lan. Aman kodum. Abi şaka yapıyorsunuz ya. Daha güzel bir mango yok mu ya? Şulomp'ta doğalım, şulomp'ta.
We have taken objective Duff. We have taken objective Butter.
Je lance une grenade. Attention.
We are losing objective Butter.
Tirez-vous. Soldat d'assaut ennemi.
<laughs> Hiç boş geçmiyoruz hiç. <laughs> Hiç boşumuz yok.
We have lost objective Butter.
Ya oğlum bu adam hile mi yapıyor lan bu? Aga. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Oyun bug'ı olduğunu düşünüyorum ama. Beyler oradan biz gidemeyiz bak. Orası karman çorman arkadaş. Hayır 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 hayır, bu olmaz. Abi bu adam, ben hiç anlam veremiyorum şu anda.
Vous voyez? Un soldat d'assaut.
We are losing objective Edward.
Millet sinir hastası oldu benim yüzümden.
We have lost objective Edward. Halfway there, the enemy has the upper hand.
Canımız az, biz şöyle.
Soldat d'assaut repéré.
<laughs> Lady! Lady de uçtu.
We are losing objective Duff.
<laughs> Mermi verin lan.
Objective Apples.
Buralara da koyalım. Mermi verin. Patlattı be. Artık takılmaz. Bok takılmaz. Nereye takılmaz? İlla ki takılacak oğlum. Benden öyle kolay mı kurtulmak? Vallahi arkalarında spawn oldum. Yani üzgünüm de. Biz neredeyiz? Beyler durun bakalım. <laughs>
Je suis presque à sec.
We have taken objective Charlie.
Oğlum bu tuzaklı bombaya kim takılır ya? Allah aşkına yani. Ya koyarken insan biraz düşünür ya. Bana neye göre koyuyorsun diyorlar. Koyarken düşüneceksin abi. Ben buna takılır mıydım, takılmaz mıydım? Ona göre koyacaksın. Bu kadar basit yani.
We are losing objective Duff.
Lancez-vous. Besoin de munitions.
Beyler dikkat edin.
We are losing objective Charlie.
Benim ping mi yüksek? Ha yo.
We are losing objective Duff.
İyi bari asisti geldi. O da olur.
We have lost objective Duff.
Je suis à court de munitions.
Eyvah. Gene kurtarıyor yani. Büyük harita olsaydı muhtemelen kurtarmayacaktı. Ölmüyor adamlar ya. Burada bir soluklanalım.
J'ai repéré un soldat d'assaut ennemi. Présence d'un soldat d'assaut.
A sentry kit is available near your location. We have taken objective Butter.
Kaç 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 kaç. Burası hiç iyi durumda değil şu anda.
Birilerine hello diyoruz da bakalım kime dediğimi de göremedim. Ya hay sokayım işte. Spawn'a bak ya. Bu işte yani, buyur. Buyur yani. Athena karşıda mı lan? Bizde mi karşıda mı? Bizdeymiş tüh. <laughs>
Butter.
Biri de tuzaklıyla gitmiş. <laughs> Ben Athena nerede diye arıyorum. Adam biz, kadın veya bizim mangadaymış lan.
Vous voyez? Un soldat d'assaut. C'est un soldat d'assaut ennemi.
Akıllı gene de. <laughs> Asistini aldık mı lan onun? Göremedim.
Soldat d'assaut repéré.
<laughs> Adam ne sövmüştür var ya. De gidi de. Ulan oğlum ya. Bam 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 ne? Vallahi efsane ya. Vaux'u bu yüzden çok seviyorum ha. Dur bakayım. O oyunun en iyi, maçın en iyi oyuncusu olmayı başarmışız. Güzel güzel. Patlayıcılarla öldürme. 16. 16 kill almışız lan. Güzel güzel. Buna benzer maçlarda umuyorum. Görüşmek dileğiyle kıymetli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.